Merhaba. Şimdi kendi sesimle bir günlük vlog çektim. Geçen hafta perşembeden kalma bu video. Şu an cumartesi. Şu an yüklüyorum. Hazırsanız başlayalım. Şimdi burada okula gitmek için hazırlanıyorum. Bu arada sansürlediğim yerler okulumun ismi. Şimdi kendime kahvaltı hazırlayacağım. Nesquik yapacağım. Bu arada kanalımın iki bin olmasına yardım ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi sütü döküyorum. Bu arada hava soğuk olduğu için e, sütü dökmeden önce üstüme sweatshirt giymiştim. Okulun sweatshirt'ünü. Şimdi okul için son kez hazırlanıyorum. Okula gidiyorum şimdi, arabadayım. Sınıfa girdim. Şimdi okulda kahvaltı edeceğim. Eve geldim. Voleybol kursum var, üstümü değiştirdim. Bir şeyler atıştırıyorum. Çıktım, şimdi gidiyorum. Antrenman bitti, eve dönüyorum. Duş alacağım şimdi. Saçıma bu kremden süreceğim. Kremi sürerken bu aralar benim aklıma çok video fikri gelmiyor. Sizin de önermek istediğiniz bir video fikri varsa yoruma yazabilirsiniz. Şimdi saçımı kurutuyorum. Albeni yiyeceğim. Şimdi biraz sosyal çalışacağım.
Şimdi ders çalışırken müzik dinleme kararı aldım. Bir yanlışım çıktı burada. Şimdi biraz fen çalışacağım. Kitap okuyacağım bir de. Artık yatağı açıyorum ve uyuyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.